Cumhurbaşkanı adayı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, 2014 FIFA Dünya Kupası'nda Türkiye'yi temsil eden hakem Cüneyt Çakır'ı kabul etti. Başbakan Erdoğan, 40 yıl aradan sonra Dünya Kupası'na katılarak Türkiye'yi temsil eden ilk Türk hakem Cüneyt Çakır'la bir araya geldi. Başbakanlık merkez binada gerçekleşen kabul yaklaşık bir saat sürdü. Çakır, Başbakan Erdoğan'a Dünya Kupası'nda yönettiği Brezilya-Meksika maçının formasını hediye etti. Çakır, kabulün detaylarını basın mensuplarıyla paylaştı.
Biz milli takımımızın olmadığı bir Dünya Kupası'ndaydık. Orada milli takım gibiydik. Ülkemizi temsil ettik. Çok iyi hazırlandık. Bunun sorumluluğunda hazırlandık. Benim kader arkadaşlarım Sayın Bahattin Duran ve Tarık Ongun'la birlikte orada ülkemizi en iyi şekilde temsil ettiğimize inanıyorum. Çok başarılı bir turnuva geçirdik. Bizim için en önemli şey Türk hakemliğini kalıcı kılmak başarısını. Sayın Başbakanımızla da bunları konuştuk. Bundan sonraki zamanda da biz hala yolun başındayız. Ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. 2016 yılında önümüzde bir Avrupa Şampiyonası var. Orada inşallah milli takımımızla birlikte olacağız. Fatih Hoca'nın liderliğinde hem hakemlerimiz hem milli takımımız olacak. Çok keyifli bir futbol sohbeti yaptık. Sayın Başbakanımıza 40 yıl aradan sonra Dünya Kupası'nda yönettiğimiz ilk maçın, Brezilya-Meksika maçının formasını hediye ettik.